Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de mayalı hamurla güzel bir peynirli poğaça yapacağız. Bunun için öncelikle bir şişe sodamız var. Bunu yoğurma kabımıza alıyoruz. Sonra yarım su bardağı, ben krema kullanacağım bugün. Dilerseniz bir su bardağı dolusu süt kullanabilirsiniz. Bunu da döküyoruz sodamızın üzerine. Yarım su bardağı yine sıvı yağımız var. Onu da ekleyelim. Bunun üzerine bir paket kuru mayamız var. Onu döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Sodayla çok güzel kabarıyor. Bu hamuru bekletmeye gerek olmayacak. beş on dakika dinlendirip hemen işleme başlayacağız. iki yemek kaşığı şekerimiz var. Onu ekliyoruz. Benim peynirim biraz tuzlu olduğu için aslında bir tatlı kaşığı tuz konuluyor ama biraz daha az koydum ben. Siz dilediğiniz gibi tuz ekleyebilirsiniz. Şimdi yumurtamızın da sarısını üzerine, beyazını da içine koyacağız. Evet, sarısını da üzeri için ayırıyoruz. Şimdi burada beş su bardağı unum var. Ama bir su bardağı süt kullanırsanız altı su bardağı gerekebilir. Bunu da ben kontrollü ekleyeceğim gerçi. Sizde yumuşakça bir hamur olacak. Kulak memesinden bile yumuşak olacak. Ona göre ayarlarsınız ununuzu. Buradan sonra artık elle yoğurmaya geçiyoruz.
Evet, hamurumuz bakın böyle yumuşak, ele yapışan, çok sert olmayan bir hamur. Ben krema kullandığım için dört buçuk su bardağı un yetti. Siz eğer bir bardak süt kullanırsanız kıvam böyle olacak hamurun yumuşaklığı. Şimdi bunu beş on dakika dinlendirmemiz yeterli. Evet, hamurumuzdan şöyle minik ceviz gibi, belki cevizden bir tık büyük olabilir, mandalinadan küçük hamurlar alıyoruz böyle. Bunları küçük açalım. Mayalı olduğu için çok kolay açılacaktır. Evet. Yarısına benim böyle karışık hazırladığım beyaz peynir, maydanoz, lorlu bir karışımım var. Yarısına bundan koyuyoruz. Diğer yarıyı da kesiyoruz. Değişik bir şekil elde etmek için amaç sadece. Şöyle küçük çentikler halinde kesiyoruz. Sonra buradan rulo yapmaya başlıyoruz. Bakın böyle birer kişilik poğaçalar elde ediyoruz. Bunu da fırın tepsimize diziyoruz.
Evet, sonuncuyu da yaptık. Tepsimize koyuyoruz. Benim bu miktarlardaki ölçümden iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane poğaça çıktı. Şimdi üzerine yumurta sarılarını sürelim. Bu arada da fırınımızı açtık. yüz seksen derecede ısınıyor. Üstü kızarıncaya kadar pişireceğiz. Her fırının performansı farklı tabii ki. Siz de dikkat edin, üzeri kızarana kadar bakarak pişirin poğaçalarınızı. Evet, yüz seksen derece fırınımıza atıyoruz. Evet, benim fırınım yirmi beş dakikada pişirdi. Bakın gayet güzel bir renk. Şöyle de kıralım, çok sıcak. Oo. Buharı üzerinde harika bir poğaça oldu. Tersini de göstereyim. Gayet güzel pişti iki tarafı da. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.